Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle P M Y O'ya gidebilmek için neler yapacağız hakkında konuşacağım. P M Y O'ya gidebilmek için ilk önce Y G S'den iyi bir not almamız lazım. Bunu önceki videomda da söylemiştim. Y G S'den iyi bir not almamız lazım. Neden derseniz P M Y O'nun e, sitesinde derler mesela. Bu senenin iki yüz yetmişti. iki yüz yetmiş ve üzeri almanız lazım. E, P M Y O'ya başvurmak için. Y G S'den sonra P M Y O'ya başvuruyorsunuz. Ondan sonra Haziran ayı gibi sizi mülakat yerlerine çağırıyorlar. Ee, oturduğunuz yere en yakın Polis Meslek Yüksekokulu ya da Polis Akademiliğine e, mülakat için gitmenizi istiyorlar. Ee, sonra mülakata gidiyorsunuz. Sözlü mülakat, fiziki yeterlik parkuru. Ona göre puanınızı alıp e, Temmuz'un ortaları gibi bildiğim kadarıyla açıklanıyor. Açıklandıktan sonra size işte diyorlar, e, mesela Abdullah Sarancı Polis Meslek Yüksekokulu'nu kazandınız asil olarak. E, yedek olarak atıyorum, e, onuncu sıradasınız, üç yüz ellinci sıradasınız. Mesela böyle olabilir yani, e, sonuçlarda. Bazı zaman yani kazanamayan arkadaşlarımı da gördüm. Fakat ben asil olarak kazananlarla konuşmadım da hiç. Mülakata girenlerle konuştum. Onu da söyleyeyim. Sonra o kazandıktan sonra, e, asil olarak kazandığınız Polis Meslek Yüksekokulu'na gidiyorsunuz. E, sizi orada intibak sınavına alıyorlar. Orada işte bildiğim kadarıyla yazılı bir sınavdı o. Ondan geçtikten sonra işte yani Polis Meslek, Polis Meslek Yüksekokulu'na tam olarak giriyorsunuz. Ee, arkadaşlar, e, eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Ee, kanalıma abone olmak istiyorsanız da abone ol kutusu, e, butonuna tıklayın. Videoların devamı gelecektir. P Polis Meslek Yüksekokulu ile alakalı. Yani ne kadar yardımcı olabilmek istiyorsam olmak istiyorum. Ee, eğer sorularınız varsa yorum yapabilirsiniz. Ee, iyi günler.